Sözcü gazetesi yazarı Saygı Öztürk, CHP'li Muharrem İnce'nin yeni parti kuracağı iddialarını köşesine taşıdı. İnce'nin yakın çevresinden aldığı bilgileri paylaşan Öztürk, İnce'nin yılbaşına kadar yeni bir parti kuracağını söylediğini aktardı. Öztürk yazısında İnce'nin yeni parti ile CHP'yi bölmeyi amaçlamadığını da belirtti. Saygı Öztürk'ün Muharrem İnce neler söyledi başlıklı yazısı şöyle. Muharrem İnce, 33 yaşında CHP il başkanı seçildi. 4 dönem milletvekilliği yaptı. Bu süreçte partisinin TBMM Grup Başkan Vekilliğini de yürüttü. Cumhurbaşkanı adayı yapıldı. Ama günün birinde Muharrem İnce'nin partisinden ayrılıp ayrı bir parti kuracağını açıkçası CHP'liler hiç ihtimal vermedi. Hala da vermiyor. Şu günlerde İnce'nin parti kuracağına ilişkin haberler yayımlanmasına rağmen Muharrem İnce CHP'nin evladıdır, partisinden ayrılmaz diyenler az değil. İnce'nin parti kurma hazırlığı içinde olduğunu gazeteci ağabeyimiz Yalçın Bayer duyurmuştu. Muharrem İnce de bu konuda doğru ya da yok öyle bir şey demedi. Kuşkusuz kendisini bu süreçte çok sayıda gazeteci aradı. Ama o telefonu evde bırakıp bahçede oturuyor. Yani çalan telefonlara bakmıyor. Ama sürekli birlikte olduğu bazı isimler var. İşin garibi onlar da telefona cevap vermiyor. Ya da cevap vermesi gerekenlere veriyor, aramaları gerekenleri arıyor. İşte Muharrem İnce'nin çok yakında olan bir siyasetçiye güçlükle ulaştım. Kendisine net sorular sordum. O da inanın sizin merak ettiklerinizi biz de merak ettik ve kendisine sorduk dedi. İsminin açıklanmasını istemedi. İşte İnce'nin yakınındaki o siyasetçinin soruları ve İnce'nin verdiği cevaplar. CHP'den ayrılacak mısınız? Evet, ayrılacağım. Parti kuracak mısınız? Evet, yeni yüzlerle parti kuracağım. Ne zamana kadar parti kurmayı planlıyorsunuz? Yılbaşına kadar partimizi kurmuş olacağız. Niçin parti kurma ihtiyacı duydunuz? Türkiye'nin gidişatından memnun değilim. Cumhuriyetin kazanımlarını yok ediyorlar. İktidardan da muhalefetten de memnun değilim. Türkiye'ye yeni bir çıkış yolu lazım. Birinci parti olma iddiasıyla yola çıkıyoruz. Dostlarla, ittifaklarla değil, kendi partimizle birinci olmak. Türkiye'yi yönetmek istiyorum. Kılıçdaroğlu dostlarla birlikte iktidara geleceğini söylüyor. Kendi partisindeki dostlarını unutmuş olan Kılıçdaroğlu mu dostlarıyla iktidar olacakmış? Uzak dostlarına bakacağına partideki dostlarına el atmalı. Bu haliyle CHP umut olamıyor. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun yerel seçimlerde önemli bir başarısı var. Bunu dikkate almıyor musunuz? Son yerel seçimdeki başarı ne Kemal Kılıçdaroğlu'nun ne de CHP'nin başarısıdır. Bu başarı adayların ve Kürtlerin başarısıdır. Kürtler bize bu seçimi hediye etti ama Kürtlere bir teşekkür bile edemediler. Nasıl bir kadroyla çıkacaksınız? Siyasette yeni yüzlerle yola çıkacağız. Yepyeni alanında uzman, daha önce siyaset yapmamış, memleket sevdalısı bir kadroyla yola çıkacağım.
Kılıçdaroğlu'na niçin kırgınsınız? Beni üzen bazı söylentilerin ve bazı uygulamaların kaynağının CHP Genel Merkezi olduğunu biliyorum. Son kurultayda CHP'nin Yalova delegelerinin yanına oturtuldum. Bunun için rahatsız değilim ama niçin belediye başkanları delegelerinin yanına oturtulmadı? Belediye başkanları da kendi illerinin delegesinin yanında değil, başka yerde oturtulmuş. Oysa CHP geleneğinde belediye başkanları il delegelerinin olduğu yerde otururdu. Ahmet İsvan da, Murat Karayalçın da, Nurettin Sözen de öyle oturmuştu. Partimizin Cumhurbaşkanı adayıyım. Beni tuvaletin önüne atmışlar. Yine sesimi çıkarmadım. Böyle bir şey olabilir mi? Buna rağmen Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'na saygısızlık yapmadım ve konuşmasını da sonuna kadar dinledim. Genel Başkan salondan çıkınca ben de çıktım. Kırgınlıklarınızda iftiralara uğramak mı etkili oldu? Evet, hakkımdaki iftiraların ardı arkası kesilmiyor. Hakkımdaki dedikoduların kaynağı da genel merkez. Cumhurbaşkanlığı seçiminin yapıldığı günün gecesi kaçırıldı, sarhoştu, aklınıza ne geliyorsa yaydılar. Hele birisi var ki onu Kemal Bey'le ben biliyorum. Ama o kişiyi milletvekili adayı göstermedi. Yani beni sürekli olarak partiden soğuttular. Niçin ortaya çıkmıyorsunuz, neyi bekliyorsunuz? Türkiye'nin kuracağımız partiye ihtiyacı olduğunu görüyorum. Ortaya çıkmış değilim. Herhangi bir gazeteciye açıklama yapmış değilim. Çünkü şu aşamada sokağı takip ediyorum. Sosyal medyayı izliyorum. Korkunç bir ihtiyaç olduğunu ortaya çıkan görüşlerden de anlıyorum. Yeni bir parti kurmanız CHP'ye zarar vermez mi? CHP'yi bölmek, parçalamak parlamenter sistemde olur. 50+1'de bir bölen olmaz ki. Ne kadar çoklu yapı olursa o kadar iyi olur ve seçime katılım da artar. Bölme, parçalanma söylemleri tam cahillerin işi. Ama parlamenter sistem olsa anlarım. İlla bölücü arıyorlarsa birlikte hareket ettiğimiz için kapının önüne konulan milletvekillerimizi, olağanüstü kurultay için imza veren delegelerin yeniden seçilmemesini engelleyenler bölücüdür. Açıklamayı ne zaman yaparsınız? Açıklamayı kadroyu kurduktan sonra yapacağım. Partimizde alanında uzman isimler bulunacak ve onların varlığı da herkesi heyecanlandıracak. Muharrem İnce'nin CHP'den kopması durumunda kuşkusuz onunla birlikte CHP'den kopacak olanlar da çıkacaktır. Partisini iktidara taşımak için büyük çaba gösteren, zaman zaman sert eleştirilerle karşılaşan Kılıçdaroğlu'nun bir CHP'linin bile başka yere gitmesine izin vermeyecek açılımlarına da ihtiyaç var. Gün CHP açısından ayrışma değil, birlik, dayanışmayla iktidar yoludur.